Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamanlar önce tanıttığım mList uygulamasını şimdiki halini göstermeyi planlıyorum. Bu uygulamanın üzerinden çok zaman geçti ve bu zaman içerisinde ben birçok yenilik yaptım bu uygulamada ve bu uygulamanın son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu bir liste oluşturma uygulaması. Bu listeleri dilediğimiz gibi herhangi bir konu olmaksızın oluşturabiliyoruz. Bakın ben burada sağlık ocağından tutun kasap, ebebek, pazar, manav, ondan sonra yapılacak işlerime kadar her şeyimi burada planlayabiliyorum. Şimdi sıfırdan bir üyelik oluşturalım arkadaşlar ve bu üyelik üzerinden neler yapabiliriz ona bakalım. Şimdi adımıza mlist app diyeyim. Mail adresimize de mlistapp@gmail.com diyeyim. Ve bir de şifre oluşturalım arkadaşlar. Şöyle ve bunları da kabul edip kaydımızı gerçekleştirelim. Şimdi uygulamamızda hem online mod hem de offline mod var. Yani bir internetin çekmediği bir yere gittiğiniz zaman bu oluşturduğunuz listeleri yine burada da görebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle bir tane bir liste oluşturalım. Market listesi olsun bu. Mesela buna ben şöyle kırmızı bir renk vereyim. Listem oluşturuldu. Listemin içine girdiğimde böyle bir ekran beni karşılıyor ve burada alınacak şeyleri yazabilirim. Mesela domates, biber ve bir de patlıcan ekleyeyim. Şimdi bu liste arkadaşlar şöyle bir liste, paylaşımlı bir liste olduğu için ben burada kendi cihazımı diğer başka insanlarla eşleyebiliyorum. Burada bir davet kodumuz var ve biz bu davet kodunu istediğimiz bir kişiye gönderip cihazlarımızı eşleştirmesini sağlayabiliyoruz. Yine aynı şekilde burada QR kodumuz üzerinden QR kodu gösterip veya QR kod taraması yaparak yine cihazları eşleştirme yapabiliyoruz. Şu anda elimde hazır bir eşleştirme olmadığı için tekil olarak göstereceğim. Buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın şu kısımdan bağlı kullanıcılar diyor. Yani ben bu listeye dilediğim kişileri ekleyebilirim. Bu listede o eklediğim kişiler benimle birlikte çalışabilir. Şu anda herhangi bir bağlı bir cihaz bulunmadığı için ekleme işlemi yapamıyorum. Burada ayarlar bölümüm var. Yine bu kısma tekrardan geleceğim. Daha sonra burada liste içerisinde arama yapabileceğim bir alan var. Burada listeye yeni bir özellik veya yeni bir veri eklediğimde diğer listedeki kullanıcılara bildirim gitmesini sağlayabilirim. Bakın şu anda 0 kişiye bildirim gönderildi yazdı. Çünkü bu listede benden başka kimse yok.
En sağ kısımdaki yerde bu listeyi başka insanlarla paylaşabilirim. Bu paylaşım şu şekilde. Şuradan farklı olarak burada paylaştığım kişiler sadece bu listeyi görebilir. Bu liste üzerinde herhangi bir düzenleme yapamaz. Sadece izleyebilir. Şimdi bakın gittim ben markete, domatesi aldım mesela. Bastığım zaman artık domates buradan gitti, biber gitti, patlıcan gitti. Şimdi geri geldim. Bakın burası artık soluklaştı. Yani bu listeyi tamamen bitirdiğimi söyledi. Yine buraya geldiğimde ses kaydedip listeye not ekleyebilirim. Dilersem kameradan veya galeriden fotoğraf seçebilirim. Buraya bir adres ekleyebilirim. Ve dilersem bana hatırlatması gereken bir tarih olduğunu belirtip bu tarihi de buraya ekleyebilirim. Şimdi yeni eklediğim bir özellikten bahsedeceğim size. Mesela izlenmesi gereken filmler diye yazalım. Ve mavi rengi seçtim, kaydettim. Şimdi arkadaşlar izlenmesi gereken filmlere geldiğim zaman burada mesela ne diyeyim? Marslı. Birkaç tane ekleyelim. Mesela Dabbe 4. Ve bir tane daha ekleyelim. Passengers. Yanlış yazmış olabilirim ama. Şimdi bu listeyi arkadaşlar bakın ben herkese açık bir şekilde yayınlayabilirim. Yani şuradan bunu aktifleştirdiğim anda artık bu liste herkese açık bir şekilde yayınlanacak. Burada ufak bir not düştüm. Kullanıcı adınız üzerinden yayınlanacaktır. Profil sekmesine göz atınız şeklinde. Şimdi bunu bir kaydedelim. Bunu kaydettik. Profil kısmına geldik. Bakın burada bizim bir kullanıcı adı belirtmemiz gerekiyor. Ben buraya mlist app diye ekleyeyim. Burada açıklamalarım var. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube ve telefon gibi numaralar da belirtebilirim. Şu anlık buna ihtiyacım yok. Şimdi bakın buraya geldim arkadaşlar. Artık profilim düzenlendi. Buradan bunu kopyalıyorum. Hemen tarayıcıma geçiyorum ve burada bu adresi yapıştırıp gidiyorum. Bakın burada benim belirtmiş olduğum tüm bilgiler buraya geldi. İzlenmesi gereken filmler kısmı buraya geldi. Şimdi buna basıyorum. Bakın içerisinde paylaştığım listedeki veriler de buraya gelmiş oldu. Eğer ben listeme bir link eklersem bu link yine burada gözükecektir. Eğer bir resim eklersem yine resim burada gözükecektir. Eğer bir ses eklersem yine o ses de burada gözükecek. Yani bu sayede biz bir liste oluşturup bu listeyi diğer insanların kullanımına sunabiliriz. Bu şekilde buradan yapabiliriz. Bakın burada aktif bir şekilde duruyor. Yine ben buradan mesela Marslı'yı bu şekilde eklediğim zaman buraya geldiğim zaman yine buradan da etkilenmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Uygulama içerisinde yine takvim kısımları var. Eğer ben bir hatırlatıcı eklersem arkadaşlar, burası takvim kısmına düşüyor bu. Ve bu o gün içerisinde bize bildirim, push bildirim olarak hatırlatmamızı sağlıyor. Uygulamanın sahip olduğu izinleri buradan görebilirsiniz. Geri bildirim yapmak isterseniz buradan yapabilirsiniz. Uygulama birçok farklı dilde çalışıyor. Bu dilleri de buradan değiştirebilirsiniz. Ve son olarak da az önce şurada gösterdiğim bir tane paylaşım linki vardı. Eğer arkadaşlarınız size bu kodu gönderirse arkadaşlar, siz de bu kodu şuradan basıp kategori bağlantı kodundan ekleyip listenize dahil edebilirsiniz. Umarım uygulamayı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın.